Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprak sarma nasıl yapılır bunu anlatacağım. Tariflerimizi blog sayfamızda da yazılı olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Blog sayfamızın adresi aşağıdaki açıklamalar bölümünde yazıyor. Öncelikle malzemelerimizi ve içimizi hazırlayalım. Şimdi dolmamızın içini hazırlıyoruz. Şöyle soğanlarımızı ince ince, olabildiğince ince doğruyoruz. Doğramış olduğumuz soğanımızı bir kaba alıyoruz. Aynı şekilde sarımsağımızı da ince ince doğruyoruz. Şöyle sarımsağın üzerine bıçakla bastıralım. Yine şöyle doğramak için ince ince küçük küçük doğrayalım. Sarımsağımızı da ince ince doğradıktan sonra şöyle bıçakla yine eziyoruz. Evet, bunu da soğanımızın üzerine alalım. Maydanozumuzu da ince ince doğrayalım. Doğramış olduğumuz maydanozu da soğanlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Ve sırasıyla diğer malzemelerimizi, pirincimizi yıkayıp süzdürmüştük, ilave ettik. Böyle salçamızı, baharatlarımızı ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ. Önce şöyle kaşıkla güzelce karıştıralım. Daha sonra elimizle güzelce yoğuracağız. İçiniz fazla gelirse dolaba atıp daha sonradan kullanabilirsiniz tekrar. Evet, içimiz hazır oldu.
Şimdi dolmamızı sarma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pırasa sarmamızdan artan içimiz. Ben bu içi dökmeyeceğim. Yaprak sarmada kullanacağım. İsterseniz buzdolabına kaldırıp saracağınız zaman da çıkartabilirsiniz. Ben şimdi şöyle çok sevdiğim bir arkadaşım bana şöyle kavanozda bastırılmış yaprak getirmişti. Bu yapraktan biraz çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi üstü de alınmış zaten. Yapraktan ben çıkardım. Bir kat suda yıkadım. Şöyle süzdürdüm. İçimiz az olduğu için biraz çıkardım. Şimdi bunları da saracağım. Şimdi yaprak sarmamızı sarmaya başlıyoruz. Şöyle yaprağımızı alıyoruz. Sapını kopardıktan sonra yaprağımızın damarlı kısmı şöyle üste gelecek. İçimizden bir miktar alıyoruz. Şu şekilde içimizi elimizle yaydık. Şöyle kapaklarını kapatıyoruz üstten ve kenarlardan da kapatıyoruz. Sarıyoruz. Şu şekilde yapraklarımızı sarıp ayrı bir kaba alıyoruz. Artan içimizi de bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Evet, bu şekilde sarıyoruz. Kenara alıyoruz. Bütün yaprakları bu işlemden geçiriyoruz arkadaşlar. İçimiz bitene kadar yapraklarımızı sarıyoruz. Evet, yaprak dolmamızı da sardık. Görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdi şöyle tenceremizin tabanına şöyle yapraklarımızın saplarını ve en alta da bir adet yaprak serdim. Dolmalarımız, alt sıradaki dolmalarımız yanmasın diye. Şimdi bunları şöyle sıra sıra diziyorum.
Şöyle dilimlenmiş limonlarım var. Bunları da dolmamın üzerine şöyle bırakıyorum. Üzerine şöyle tuz gezdiriyorum. İçine de attığımız için tuz fazla gezdirmiyorum. Tuzumuzu da serpiştirdik. Şöyle sıvı yağ da dökelim. Ve ocağın üzerine alalım. Yaprak dolmamızı ocağın üzerine aldım. Altını açtım. En son üzerine limon dilimleri koymuştuk. Şimdi üzerine gelecek kadar kenarda kaynatmış olduğum sudan ekliyorum. Evet, yüzüne kadar su ekledim. Evet, dolmamızı ilk etapta harlı ateşte kaynatıyoruz. Ondan sonra altını kısıp kısıkta pişireceğiz. Tenceremiz küçük olduğu için ağzına tabak bulamadım, uygun tabak. Şöyle biraz ağırlık versin diye çay tabağı kapattım. Ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yaprak sarmamız pişti. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi servis için tabağa alacağız. Şöyle dolmalarımızı tabağa alalım. Piştiğini anlayabilmek için şöyle çatal sokuyoruz. Yumuşamış. Yiyerek de bakabilirsiniz. Suyunu da tamamen çekti. Evet, şu şekilde tabağa alıyorum. Evet arkadaşlar, yaprak dolmamız pişti. Servis tabağına aldık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.